TV is enough. Is providing artificial friends and relatives to lonely people.
Evet, şu anda Şans Kapıyı Çalınca yarışması olarak Yılmaz ailesinin evine geldik.
That's really basically if you're not
Apartmanın önündeyiz. Bakalım bizi kimler karşılayacak? Yavaş yavaş isterseniz apartmandan girelim. Evet.
you better look.
Evet, Yılmaz ailesinin kapısına geldik. Şimdi zil çalacağız. Bakalım bizi kim karşılayacak? Yılmaz ailesinden. Heyecanlı bekleyiş. Canım merhabalar. Şans Kapıyı Çalınca ekibi olarak Show TV'den geliyoruz. Evin küçüğüsün galiba.
Merhaba.
Baban evde mi?
Evde siz kimsiniz?
Biz Şans Kapıyı Çalınca'dan geliyoruz. Başvurmuşsunuz.
Ha.
Yoksa sen mi başvurdun?
<laughs> Evet ben baş.
Hadi bakalım babanı çağır bana.
Baba. Baba.
Recai kimmiş oğlum?
Baba televizyoncular gelmiş.
Evet, geldik şu anda Yılmaz ailesinin evine.
Televizyoncu mu var?
Ben beklemedim.
Baba diyorum televizyona gelmiş diyor.
Daldım direkt ama bakalım ne yapıyorlar.
Ben başvurmuştum hani.
Efendim merhabalar.
Hangi kanal? Televizyon ha?
Şans Kapıyı Çalınca ekibi olarak Şans Kapıyı Çalınca ekibi olarak geliyoruz biz Show
Baba geldiler.
Ha.
TV'den.
Ha.
Başvurmuşsunuz.
Kim başvurmuş oraya? Sen mi başvurdun lan?
Baba ben başvurmuştum ya.
Valla
Ha buyur kardeşim söyle sen.
İzlemiştim programı.
yemeğin ortasında geldik ama bölmedik inşallah.
Ha öyle oldu biraz. Buyurun oturun.
Nasıl geçeyim ben?
Otur kardeşim otur.
Ben koltuğa geçeyim şöyle. Siz bayağı acıkmışsınız galiba.
Evlerin kutlama olsun.
Yok rahatsız olmayın lütfen, lütfen, lütfen.
Hoş geldin. İsim neydi kardeş?
Benim adım Kutay.
Kutay.
Evet, Kutay. Yarışmadan haberiniz yok sanırım.
Söndür lan onu.
Ha yok.
Recai başvurmuş bize.
Söndür onu, söndür, içme.
Sana valla şeyim ya.
Ben size Recai.
Ama ne diyorum sana?
Bir dakika. Sendir lan lan. Sigara mı içiyorsun?
Baba ya baba ya.
Sigara.
Şimdi gördüğünüz gibi gerçekten çok enteresan bir aile.
Bu bana koyacağım şimdi seni. Televizyoncu gelmiş sigara içiyor.
Recai sigaraya başlamış. Ben şaşırdım.
Öyle ya öyle. Okulda alıştı arkadaşlarına.
Okulda mı alıştı? Hangi okula gidiyorsun Recai?
Cemşit Paşa İlköğretim Okulu.
Canım senin adın neydi?
Meryem.
Meryem, sen hangi okuldasın?
Ha, onun bir alt sınıfındayım.
A sınıfında. Ne güzel yavrularımız da okuyorlar.
Okuyorlar maşallah maşallah okuyorlar.
Maşallah.
Fazla ben size heyecanınızı da fazla...
Benim hanım.
Hülya ben de.
Hülya, memnun oldum Hülya Hanım. Ben şimdi heyecanınızı dindireyim, yatıştırayım. Sanırım yatışta heyecanınız biraz.
Yatıştı yatıştı. Yok heyecan yok heyecan yok.
Yarışmadan bahsedeyim. Şimdi yarışmamız size 5 gün süre veriyoruz.
Sigara kardeşim.
Sigara. Valla.
Hemen daldın ha.
Al lan şunu al.
Şimdi ben size bahsedeceğim. Yarışmamız boyunca size 5 gün süre veriyoruz. Bu 5 gün boyunca şu anda şu dosyanın içinde sizin yarışacağınız alan ve bölüm var.
Beceri var, ezber var. Bakalım hangisi çıkacak şansınıza. İstiyorsanız yavaş yavaş fazla da heyecanlandırmadan sizi dosyayı açayım diyorum ben.
Deme ya. Açalım evet, hadi bakalım.
Peki ezber, beceri hangilerini yapabiliyorsunuz?
Hepsinde çok iyiyim ben.
Hepsinde çok mu iyisiniz?
Çok iyiyim ben.
Ezberiniz?
Vallahi gerizekalı
Ezberim çok kuvvetli benim.
Beceri?
yapamaz.
Abla doğru diyor
Ezber.
Ben ustayım ya.
lan.
Hayır, takla tamam.
Ben ustayım ama takla atamam bak.
Ezber yapamaz.
Takla atamıyorum.
Gerizekalı biraz ezber yapamaz.
Evet, anladım.
Annemin
Hanımsız.
Şimdi o zaman yavaş yavaş ben ilk başta
Öyle yapma.
Takla makla yap.
seyircilerimizle paylaşacağım. Dosyamı açıyorum.
Ha, açalım.
Ezberi çok iyi yaparım diyorsunuz.
Ha, ezberi çok iyi. Ezberim çok iyi. Takla atamıyorum.
Gerizekalı adam. Gerizekalı.
Takla atamıyorum. Orada biraz sorun var.
Bakalım ne çıktı?
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Takla.
O da.
Vallahi.
Baba.
Şansınıza takla çıktı.
Aaaa, takla.
Baba yaparsın, baba yaparsın, baba yaparsın.
Ben şimdi size bir kamera bırakacağım.
Ha, ben diyordum ezber yapamaz diye.
Şansa bak ya. Takla çıktı.
Yapar yap.
Ben size güveniyorum.
Yapacağız artık kısmet.
Ben sizin tipinizden de gördüm.
Yapacağız.
Gayet atletik bir yapınız var.
Atletik sporcuydum ben gençken.
Belli zaten tipinizden de <laughs> belli yani sporcu olduğunuz.
Sporcuydum.
Gülle gülle.
Atarım da bir sorunlar var. Kist var.
Bir kişiyi çağıracağım. Arif Bey'i çağıracağım ve Arif Bey size nasıl taklatıldığını gösterecek.
Ha.
Siz de bir hafta boyunca çalışacaksınız.
Arif.
Ben inanıyorum yapacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Atletik vücudunuzla.
Arif kimmiş ha? Arif.
Bilir kişi.
Ha.
Evet, Arif Bey gelirse fazla bağırma.
Burada mı atacağım?
Evet, gördünüz.
Bravo. Vallahi yaptı da.
Arif Bey'i gördünüz.
Ben gidiyorum.
Çok zor bir şey değil.
Adam atletik ya.
Ben gördüm şeyini.
Siz de yaparsınız.
Aa yapamaz.
İnşallah.
Benim herif yapamaz.
Al kısmet. İnşallah yapacağız.
Baba sen daha iyi yaparsın baba.
Çalışacağız, yapacağız.
Yapamaz.
Deme yavrum.
Baba sen daha iyi.
Başka bir şey yok
Deme ya. Yaparım.
Sizin de desteğinizle yapacak arkadaşlar.
muydu?
Ben inanıyorum.
Evet, ailemin desteği çok önemli.
Ha yapar yapar.
Adı neydi lan? Adı neydi lan?
Arkamda mısınız?
Baba
Aha.
Güzel.
Ha.
arkandayız baba.
Rıza Bey'e ben inanıyorum. Rıza Bey haftaya 5 gün sonra stüdyomuza gelecek, taklayı atacak ve ödülleri götürecek.
İnşallah.
Babamın bir haftalık görüntülerini ben ve kardeşim Meryem çekeceğiz. Baba.
Dayı, bozma lan kamerayı.
Baba bak kamera nasıl bir şey? Meryem kardeşim bu.
O bozarsan kafanı kırarım ha.
Baba hadi at, at şu taklayı, kazanalım ödülleri ya.
Dur bakalım.
Babam takla atacak şimdi. Babam sigara içiyor ya. Hadi baba.
Dur bakalım.
Hani baba, hani baba.
Ay Allah be, ay Allah ya, hay Allah.
Ay babam ya.
Allah'ın cezası. Kalk şuraya git. Burada yapmışsın.
Dur bakalım, hadi bakalım.
Kalk şurada yap diyorum.
Ay Allah ya. Ay Allah.
Neyse suyu. Lan kerhaneci. Çekme lan orada burada.
Baba takla atacak mı baba?
Cama, cama. Atacağım ben şimdi sana taklayı.
Ya baba ya.
Edepsiz kerhaneci. Dur ben bir takla atayım şurada. En iyisi çalışma.
Babam takla atacak.
Ay. Ay Allah ya.
Baba olmadı, baba olmadı yine ya.
Ay Allah ya.
Baba olmuyor.
Recai. Recai. Gel oğlum.
Baba ne oldu baba?
Gel şöyle geç, takla atacağız.
Atalım baba.
Yardım edeceksin, tamam mı?
Atalım baba.
Hadi bakalım.
La baba ne yapacaksın?
Şimdi bak şimdi. Kafam yerde olduğu zaman arkamdan bileğimden tutacağım, bak kavrayacağım buradan. İtleyeceğim beni, ben taklama atacağım. Tam yardım amaçlı yani. Anladın mı?
Baba yapabilir miyim?
Yaparsın Recai.
Baba.
Belime dokunmadan ama. Ağrıyor zaten, 3 gündür atamıyorum taklayı.
Hadi baba, hadi baba yaparsın.
Hadi baba.
Hadi bakalım.
Yarışmada da mı bu yardım edecek?
Hadi bakalım. Recai.
Ayda ne yaptın sen?
Ay. Ne yaptın lan?
Baba olmadı.
Sen lan.
Cemal dayımlar geldi bugün. Babam takla yatacak.
Vallahi Rıza yarışmaya katılmışsın, hiç haberimiz yok ya. Vallahi sonra haberim oldu benim.
He ya, öyle geldiler, bir anda geldiler, bir karmaşa, bir arbede. Ne olduğunu anlayamadık sofrada.
Nasıl yapabiliyor musun peki? Nasıl gidiyor mu?
Yok ya, nereye yapacağım, takla attırıyorlar. 3 gün dayandım, 4 gün dayandım, olmadı. İnanır mısın ya?
Atamıyor, atamıyor.
Olmaz böyle, atamıyorum da bugün inşallah atacağım.
Sen yaparsın ya.
İnşallah.
Rıza'cığım sen bu işlerin adamısın sen.
Atacak, atacak.
Tabii ya.
Atacak tabii ya Rıza.
Atacak.
Baba atarsın sen.
Atarım değil mi? Hadi bir deneyeyim, son kere bir deneyeyim bakayım da.
Bir yaparsın sen şimdi ya.
Haydi, haydi.
Hayır Rıza'cığım.
Baba yarın programa gideceğiz, at artık.
Hadi bakalım.
Atıyor, atıyor.
Kızım kaç oradan, takla atacağım.
Hı?
Rıza sen bu işi yapacaksın. Hep beraber geziye çıkacağız seninle.
Çık bakalım oradan. Hadi bismillah.
Bu sefer başaracağız.
Oh.
Başardı. Bravo. İşte bu. İşte.
Rıza Bey bizden Renault Twingo marka arabayı istedi. Hülya Hanım bizden İstikbal'den bir oturma grubu istedi. Küçük Recai bizden çamaşır makinesi istedi. Küçük Meryem bizden MP3 player istedi.